Evet, yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Ben bir süre video atamadım. Bir süre dedim, bir hafta atamadım. Creep filmini konuşacağız. Mark Duplass'la yönetmen Patrick Brice'ın başrollerinde. Yani Patrick Brice hem filmi yönetmiş hem de başrolünde oynuyor filmin. Ya bu film özelinde söyleyeceğim şey şu. Şimdi bu filmi ben ilk çıktığı zamanda izlemiştim. Yani iki bin on dört yılında. Sonrasında Creep iki ve sonra Creep Tapes var biliyorsunuz, dizisi. Prime'da var. Orada izlemiştim ben bunu. O zaman çok etkilenmiştik. Yani çok farklı gelmişti ama şimdi ben bunu bir daha izledim yorumlamak için. Şimdi öncelikle yani ahmaklıklar silsilesiyle dolu film. Yani bir şey bile bile lades nasıl yapılır? Bir şeyin yalan olduğu hissedilip üstüne nasıl gidilirin filmi bu. Yani bu filmde ne oluyor abi? Patrick Brice'ın canlandırdığı bir karakter, hatta karakterin ismine bakalım şuradan. Aaron karakteri bir iş sebebiyle abi Mark Duplass'ın e, canlandırdığı Joseph karakterinin evine gidiyor abi.
Okay, so I think it's smarter uh, if I wait in the car.
Ya herif bunu sürekli korkutuyor biliyorsunuz.
Two.
Ya öncelikle yalanlar silsilesi zaten Mark Duplass'ın canlandırıcı Joseph karakterinin sürekli şekil değiştirmesi ve kişilik bozukluğu söz konusu ve bu herif zaten psikopat, yani seri katil.
Yeah?
Yeah. Yeah, let's do it.
I thought you were gonna run away.
No. Oh, okay.
Neyse abi bu eve geliyor. Eve geldiği zaman bunu bir korkutuyor. Yani arabanın daha içindeyken korkutuyor. Ya senin orada bir kere kıllanman lazım. Sonrasında dakika bir gol bir sarılıyor herif sana.
We should just do this right now because at the end of the day, it's gonna be normal. So we'll just
Oh, okay. <laughs>
trust me, that's not gonna be.
Sarılmasından zaten bir şey anlaman lazım. Neyse eve çıkıyorlar. Eve girdikten sonra bu diyor ki ben işte şuyum buyum, evliyim, çocuğum olacak, işte çocuğum annenin karnında. Ondan sonra ben diyor öleceğim, bir, bir kanser atlattım diyor. İşte akciğer kanseri, bok kanseri, bir sürü kanseri atlattım diyor. Şimdi beynimde çıktı bir kitle diyor. Beni diyor filme al. Abi filmi alma sahnesinin daha bir işini girişinde küvette başlıyor. Yani herif
Welcome to your first tubby. When I was your age, I used to take tubbies with my dad. We'd call them tubby time.
taş taşlarıyla küvette adamın karşısında kalıyor, küvete uzanıyor. Sen de gel benimle diyor. Ve orada manyakça bir sahne var. Zaten senin orada şüphelenmen lazım ama şöyle de bir şey var. Şimdi şüphelense bu adam lak diye gitse bence daha güzel bir film olur. Çünkü filmin bir yarısından, belli bir yerinden sonra zaten çocuk kaçıyor. Kaçtıktan sonra da bir eve geliyorlar. Kendi evine geliyor ve burada artık paketler, C D'ler gelmeye başlıyor buna. Orada diyorsun ki niye polisi aramıyorsun? Yani arasana. Çünkü evde onca şey yaşanmış, herif anahtarını almış senin, sen zaten bir şeyden kıllanmışsın. Herifi cebinde bir uyuşturucu bir şeyle, bir, bir şeyle bayıltıyorsun.
O bayılttığı şey, bayılttığın şey, içkiye koyduğun şey ne ara cebine girdi? Onu nereden buldun? Eve hazırlıklı mı gittin? Sen de manyak mısın gibi sorular canlandırdı kafamda. Neyse abi. Sonra buna paketler geliyor.
Now I'm home. And, you know, I, I thought this was over. I was just writing it off as just a weird thing that happened. Um, and lo and behold, a few days later, I got this.
Abi en son paketin içine bir bıçak, götü delinmiş bir ayıcık ve bir C D çıkıyor. Ve diyor ki ya yani ayının içinden bir şey bulacaksın diyor. Artık ayının içinden, kalpli bir kolyenin içinden fotoğraflarınız çıkıyor. Yani herif
Cops. Hi. Hi. My name is Aaron Franklin. I'm calling to report a violent domestic incident and
e, kişilik bozukluğuyla beraber eşcinsellik gibi bir şey de var herifte. Ya herif çok tehlikeli yani. Ve sonra bunu diyor ki seni diyor halka açık bir yere, parka çağıracağım. Ve bu park gibi yerde diyor sana kendimi anlatacağım. Benim diyor hiçbir arkadaşım yok diyor. Ya bana sen diyor arkadaş olabilirsin bir tek diyor ve bu gerizekalı da gidiyor. Gidiyor yani. Sonrasında zaten alnının şakağına baltayı yiyor ama ikinci filmde zaten Joseph karakteri Aaron oluyor. Diyor ki ben seri katildim diyor, izletiyor videoyu da eve çağırdığı diğer gerizekalıya. Diyor ki ben diyor bunun arkasında olduğumu benim hissetti, biliyordu. Ama diyor bir hareket çizmedi diyor. Demek ki o da ölmek istiyordu diyor. Ya kafamda şöyle kurguladım. Bu çocuğun çok para ihtiyacı var. Kötü bir hayat yaşıyor. Bitap bir hayat yaşıyor. Acaba öldürülmeye izin mi verdi? Bilerek mi gitti? Gibi bir konu mu yaratmak istediler acaba diyeceğim ama eğer böyle bir konu yaratmak istedilerse başta çok kanser ediyorlar izleyeni. Yani bir ormanlık bir yere götürüyor. Ormanlık yerde saklanıyor, kaçıyor, bö diyor, çık- çıkıyor falan böyle. Sonra kalpli bir yere götürüyor. Kalpli şifalı bir su var. Oraya böyle ayaklarını sokuyorlar saçma sapan. Orada zaten diyorsun bu bunu öldürecek herhalde. Ya tamam bu bir gerilim filmi ama abi gerilim filminde de bir şeyler olur ya. Bir kovalamaca, bir, bir ne bileyim Split filmindeki gibi bir böyle bir gerilim olur. Bunda o gerilim yok abi. Yani oyunculukla veriyorlar o gerilimi ama ya adam evde bir gece konaklar, gece yatak odasından çıkar, handicam zaten found footage çekmişsin filme. Bir kamerayla bir gezer, bir şey yapar. Bunda yok o abi. Direkt lak diye gidiyorlar nehire. Oradan hamburger yemeye gidiyorlar. Oradan ev. Sonra bir kadeh viski içiyorlar. Çocuk kaçıyor abi. Ya sonra evine geliyor çocuk. Ve evine geldiği yerde de böyle bir şey bekliyorsun yani. Gelsin, bir rahatsız etsin, sesler duyulsun. Bir yerden bir cam vursun, bir şey olsun. Bir sahnede oluyor, bir ses duyuyor. Bu Joseph karakteri de o kadar akıllı ki çöp devirmiş. O da diyor ki aptal rakunlar diyor. Eve geri giriyor. Sonra herif gece uyurken kamerayla bunun saçını okşuyor. Makasla bir şey kesiyor saçından.
Yani madem bir gerilim filmi çekiyorsun, o gerilim filmini bakıyorum burada ne bunun şeyi klasmanı? Horror, thriller, found footage horror. Tamam mı? Yani korku, e, amatör kamera, korku, gerilim. Korku değil bir kere, onu söyleyeyim. Found footage horror hiç değil. Found footage thriller olabilir. Amatör kamera gerilim olabilir. Ama yani böyle çok gerilimin de ben böyle çok aman aman bu filmde verildiğini düşünmüyorum. Keza ikinci film için de o ayrı. Onu da ayrı videoda yapacağım ama belki ayrı video yapmaya değer mi onu da bilemedim. Bu adamın böyle bir piç faz dediği bir şeyi var.
Are, are you gonna let me go?
Maskesi var. Kurt maskesi. O kurt maskesini takıp garip garip hareketler yapıyor. O kurt maskesi ikinci filmde de var. Onunla ilgili bir hikaye uyduruyor kıçından. Yani çok güzel yalan söylüyor. Mark Duplass'ın oyunculuğu zaten yani tartışmasız güzel. Yani böyle bir kişilik bozukluğu olan bir karakteri bu kadar güzel başka birisinin verebileceğini ben düşünmüyorum diyeceğim ve birçok örneği olan film var. Böyle found footage olan bütçesi düşük bir film için başarılı bir oyunculuk. Ama gel gelelim ki bak puanı altı nokta üç, nice, Metascore'u yetmiş dört. Bu filmin Metascore'u alt altmışlardan bence yüksek olmamalı. Yani öyle gerim gerim geren bir film değil. Koleksiyoncu filmi daha da gerim gerim geren bir film. Çünkü bir yerden birisi çıkarken bir taraftan diğeri giriyor. Biri tuzak kurarken diğeri tuzağa yakalanıyor. Bunlar gerilimdir. Alt katta bir kadın bağırırken o adam onu susturmaya çalışıyor mesela. Katil o anda koşmaya başlıyor. O gerilimdir. Bu filmde öyle bir gerilim sahnesi yok ki. Hele ki birincisinde. Yani nerede var abi? Bir, bir gerilim sahnesi, ormanda kaybolduğu bir sahne var. Ormanda kaybolduğu sahnede bir geriliyorsun. Acaba gelip öldürecek mi diye. Efendime söyleyeyim, bir de bir bunu bayılttığı bir sahne var ilaçla. Cebinden anahtar almaya çalışıyor. Orası var. Yani bu böyle gerilinecek, korkulacak da bir film değil. Ama öldürme sahneleri bazında ilk film tek öldürme sahnesiyle çok doğal. Yani sondaki baltayla öldürülüş, öldürülmez, öldürme sahnesi çok doğal. Yani alnının kabağına o baltanın saplanışının sesini çok güzel vermişler. Çok güzel. Yani doğallık açısından mükemmel bir film ama böyle gerileyim, korkayım diye izleyecekseniz izlemeyenler için söylüyorum. Yani o böyle sizi beni sıktı açıkçası yani şişirdi bir yerden sonra. iki bin yirmi dörtte izlediğimde şişmemiştim. iki bin on dörtte pardon. Şişmemiştim ama bunu geçenlerde izlediğimde şiştim. Sıkıldım yani ve filmi de hatırlamamama rağmen sıkıldım. Yani abi ben bütün korku filmlerini hemen hemen izlediğim için bazı filmleri videosunu yapmadan önce bir daha izliyorum ki hatırlayayım diye.
Ama bunda böyle hatırlayabileceğim bir silsile de çok olmadı. İkinci filmi daha çok hatırlıyorum ama ikinci filmdeki kızın koltuk altı kıllarını unutmamışım mesela. Yani görünce yine dedim ki Allah dedim belanı versin ya. Yani hangi yılda yaşıyoruz yani? Neyse, bazı insanlar, bazı kadınlar bunu temizlemeyi tercih etmiyorlar. Neyse, konumuz değil o da. Değişik bir şey. Yani özetleyecek olursak arkadaşlar, bu film böyle benim on üzerinden maksimum beş nokta beş vereceğim bir film. Metascore'unun da böyle yetmiş dört olmasının bana böyle çok şey geliyor birazcık. Şişirilme gibi geliyor. Ama yani boş bir film değil. Kötü bir film değil. Güzel bir film ama beni tam doyuran bir film değil. Öyle söyleyeyim yani. Fikrimi öyle beyan edeyim. O yüzden benim buna vereceğim puan o, o, o skalada bir puan olacaktır. Bunların dışında bana şöyle yorumlar geliyor abi. Özellikle Kulyas ikiden sonra geldi bu. Yani değişik bir kitlesi var bu filmin. Beni sanıyorlar ki ben filmleri bilerek kötülüyorum. Ya kötü bir şey söylüyorum. Ki çok Kulyas ikide de çok kötü bir şey söylemedim açıkçası. Bir tane o birisi yazmış. İsmi önemli değil. Demiş ki ya işte bu şu kadar mekanda, şu kadar lokasyonda, şu kadar mevsim çekildi. İşte sen çek. Bak bana sen çek demeyi bırakın abi. Yani ben hep aynı örneği vermekten bıktım ya. Bir kebapçıya bak, yüz elli sekizinci örnek verişim bunu. Bir kebapçıya oturdun. Adana'yı söyledin. Ve o Adana'yı beğenmedin. Usta geldi dedi ki sana. Efendim dedi ve e, memnun kaldınız mı yediğiniz yemekten dedi. Sen de dedin ki Adana'yı beğenmedim ben. Ne der sana? Der ki neyini beğenmediniz? Nasıl kendimizi geliştirebiliriz? Olması gereken budur. Ama böyle bir kitle var ki bana diyor ki beğenmiyorsan sen yap. Ya git orada yiyorsa oradaki Adana ustasına da de ki beğen, Adana ustası da gelse sana dese ki beğenmiyorsan sen yap kardeşim o zaman. Ne olur abi orada? Gittin bir restoranda yemeği beğenmediğini ustaya söyledin. Usta sana dedi ki beğenmiyorsan sen yap. Böyle bir şey var mı abi? Yani siz filmleri kime çekiyorsunuz? Seyirciye. Ve ben eleştirmen değilim. Ben film yorumlayan bir adamım. Filmleri seyirciye çekiyorsan seyircinin sana verdiği feedback'e saygı duyacaksın abi. Anladın? Sana bir şey, ben bir de filmleri yorumluyorum yani. Bu benim kişisel düşüncem. Bak altını çizeyim. Benim kendi zevklerim bu. Yani ben bir filmi izlediğimde ne bekliyorumu konuşuyorum abi videolarda. Bir yaptırım, bir yargıda bulunmuyorum. Şöyle olsa, şöyle olmalı demiyorum bak. Şöyle olsa, yani bence şöyle olsa nasıl olur? Anlatabiliyor muyum? Bunu konuşuyorum abi ben videoda. Bana gelip sen çek biliyorsan demen kadar saçma bir şey yok. O yüzden bunu demeyin abi. Ben gülüyorum bu yorumlara. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir filmi de kasten böyle kötü yorum yapmıyorum. Ben bir filmden kendim bir enerji almıyorsam videoda onu konuşuyorum abi. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum derdimi? Yani ben şimdi Cahim ikide çalışıyorum. Yardımcı yönetmenim, müziklerini yapacağım filmin şey gibi algılanıyor bazen. Başka bir filmde çalışıp başka bir filmi bilerek kötülüyor gibi. Öyle bir şey yok abi. Ben onu yapmam. Ben Cahim ikiyi çekelim. Cahim ikiyi de böyle objektifçe yorumlayacağım. Bu sektörün içinde öyle adamlar var abi. Onu gördüm içine girince.
Ben abi başka birisiyle çalışıyorum diye başka birisinin işini asla kötülemem abi. Bu benim fıtratımda yok. Hamurumda yok yani. Yapmam abi. Deliriyorum böyle olduğu zaman ya. Benim derdim şu abi. Güzel iş çıksın da güzel iş izleyelim ya. Yani güzel iş yapılsın, güzel iş izleyelim, dünyada duyulsun, yayılsın, övülsün. Türk korku sineması diye bir şey olsun. Yok abi o. Japon korku sineması var, Endonezya var, Amerikan var. Ama Türk yok. Bence yok abi. Amerika'da bu bizim filmlerimizi izleyen adamlara bizim filmlerimiz değişik geliyor. Çünkü korkmuyorlar. Değişik geliyor. Değişik çünkü. O kadar makyajı adam Evil Dead'de kullanıyor. Walking Dead'de kullanıyor. Biz cin filminde kullanıyoruz ya. Öyle bir makyaj yok abi. Öyle bir cin suratı yok. Gerçeğini görmedim ama yok yani. Anlatabiliyor muyum? Benim derdim bu abi. Bir şeyler güzelleşsin, bir şeyler daha iyi olsun. Derdim, dert de demeyelim de dileğim bu yani. Güzel şeyler izleyelim. Bir fi- filmlerimiz daha ileri seviyelere gitsin. Anlatabiliyor muyum? Durum böyle abi. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Her video söylüyorum. Abone olmak, abone olmak, konuşamadım. Abone olmak, yorum yapmak ücretsiz. Beğenmek ücretsiz. Çok sevinirim abi böyle destek olursanız bana. Bunun dışında bol bol yorum yapın. Çok az yorum geliyor. Yaz sezonundan mıdır bilmiyorum. Yorum yapın ki sohbet edelim. Bir de çok ufak bakiyelere kanala katıl abonesi olarak bana destek olabilirsiniz. Ben de kendimi geliştiriyorum, ekipman yeniliyorum. Motivasyon oluyor bana bu. O sebeple bunları yapan arkadaşlara zaten çok teşekkür ederim. Bu hafta bir yerli film, bir Creep ikiyi bir daha atacağım. ikiyi bir daha atacağım değil, ikiyi yapacağım. Bir de Nosferatu'yu sıkıştıracağım. Birazcık önümüzdeki hafta amorti edelim çünkü ben tatilde olacağım galiba. Bunların dışında bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.